Mesela Tabipler Birliği'yle konuşamayan, görüşmeyen, reddeden bir yönetim anlayışının bu ülkeyi nasıl yönetecek? Mümkün değil. Yani bu yük, Türkiye yönetme yükü ağır büyük. Bu yükün mutlaka yerel yönetimlerle paylaşılması gerekiyor. Yerel yönetimlerle. Ve bu yükün de aşağı doğru delege edilmesi gerekiyor. Yani hem yerel yönetimlerle paylaşılması gerekiyor, hem de Cumhurbaşkanı'nın elinde toplanmış yetkinin aşağı doğru delege edilmesi gerekiyor. Aksi halde bu büyük ülke yönetilemez. seksen dört milyonluk ülke böyle bir kişinin iki dudağı arasında sıkıştırılamaz. Yapmaya çalıştığında da hiçbir şey olmaz, hiçbir şey yönetilemez. Yani e, gerçekten bunlar üzücü. Hele hele pandeminin başında mesela ne yaptılar? Vatandaşa I B A N numarası verdiler ya. Yani dünya para basıyor, vatandaşına dağıtıyor. Şu andaki yönetim, şu andaki hükümet gitti vatandaştan para istedi. Şuraya yardım yapın diye I B A N numarası verdi.
Belediyelerin yardım toplamasını da yasakladı.
Yasakladı. Çünkü eğer yardım edin, yardım yapılacaksa, yardım toplanacaksa ben toplarım.
Ve maalesef
Yardım edecekse ben ederim diye. Çünkü belediyelerin önemini biliyor. Ama İstanbul'u niye kaybettin? Ankara'yı niye kaybettin? Yani bir önce şöyle başını iki elin arasına al, bir bunu düşün. Ben buraları niye kaybettim? Bunun bir sebeplerine in.
niye kaybettik?
Ondan sonra çözüm safhasına geç yani. Şimdi kaybedilmiş belediyelerle uğraşmak beyhude. Yani ne olacak? O belediye hizmet vermeyecek. Ondan sonra bu belediye hizmet veremedi diyecek vatandaş. Tekrar dönüp de öbür belediyeleri mi destek